Müzik dinlemeyi sevmeyeniniz yoktur. Trafikteyken, otomobilimizde ya da metro vesaire kullanırken kulaklığımızı takıp telefonumuzdan dinleyerek halet ruhiyemizi değiştirmemizi sağlayan müzik kalabalık ortamlarında vazgeçilmezi tabii. Eskiden evlerde büyük home theater sistemler, daha da öncesinde müzik setleri vardı. Teknolojinin hızlı dönüşümüyle artık müziklerimizi telefonlarımızın içinde taşıyoruz. Müzik setlerinin o devasa hoparlörlerinin yerini de ses bombaları aldı. Bu ses bombası tabirini çoğunuz duymuşsunuzdur. Hani şu envai çeşidi olan Bluetooth hoparlörlerden bahsediyorum. Gittiğiniz her yere götürebileceğiniz, açık ya da kapalı alanlarda telefonunuza bağlayarak müzik ya da dinlemek istediğiniz her şeyi dinleyebileceğiniz çok sayıda taşınabilir hoparlör seçeneği mevcut. İşte bu videoda bütçenizi çok yormayacak en iyi fiyat performans ürünü 5 kablosuz hoparlörü sıralıyoruz. İlk seçeneğimiz minimum bütçeyle bir kablosuz hoparlör sahibi olmak isteyenler için oldukça uygun bir ürün. Xiaomi Mini 4.0 kablosuz hoparlör. Telefonunuzla ya da diğer Bluetooth cihazlarınızla kolaylıkla eşleştirebileceğiniz Xiaomi'nin bu taşınabilir hoparlörü metal bir tasarıma sahip. Adından da anlaşılabileceği gibi oldukça küçük olan model cepte bile rahatlıkla taşınabiliyor. Micro USB kabloyla şarj ediliyor fakat kutunun içinden bu kablo çıkmıyor. Muhtemelen telefonunuzun şarj cihazını kullanmanız beklenmiş ya da her evde bir micro USB kablo nasılsa vardır diye de düşünülmüş olabilir. Bluetooth 4.0 ile çalışıyor ve maksimum bağlantı mesafesi 10 metre. Ses performansı boyutlarına ve fiyatına göre kabul edilebilir seviyede. Fakat biraz daha iyisini isteyenler için bir diğer seçeneğimiz ise Jbl Go 2. 184 gram ağırlığıyla yine Jbl Go 2 de çantada ve cepte taşımaya uygun. Gittiğiniz her yere rahatlıkla götürebileceğiniz bir Bluetooth hoparlör. 12 farklı renk seçeneğiyle satın alabileceğiniz Jbl Go 2 IPX7 sertifikasına sahip.
Anlamına geliyor.
Bu da 30 dakika boyunca 1000 metre derinlikte suya dayanıklılık anlamına geliyor. Jbl Go 2 hoparlörlerde telefon görüşmesi yapmanız için de bir dahili mikrofon yer alıyor. Micro USB kabloyla gelen Jbl Go 2'nin 730 mAh'lik bir bataryası var. Bluetooth 4.1 bağlantısı kullanan hoparlörün 30 metrelik kablosuz menzili ve bağlantı durumunu gösteren LED ışığı da diğer özellikleri. Üçüncü modelimiz Xiaomi Mi Ses Bombası. Dikdörtgen bir tasarıma sahip bu hoparlörde iOS ve Android sistemlerde çalışan tek tıklamayla akıllı ses kontrolü yer alıyor. İki büyük kalibreli sondaj ünitesiyle donatılan model iç ve dış mekanlarda başarılı bir ses deneyimi sunuyor. 270 gram ağırlığa sahip hoparlörün gövdesi aşınmaya ve kirlenmeye dayanıklı alüminyum alaşım metalden oluşuyor. Bluetooth 5.0 bağlantısı kullanan hoparlörün 1500 mAh'lik bir bataryası var. Ne kadar şarjının kaldığını öğrenebilmeniz içinse tek bir tuşa basmanız yeterli. Ve bir diğer seçenek de Sony SRS XB12 Extra Bass.
Ekstra bas özelliğiyle öne çıkan Sony'nin bu hoparlörü IP67 suya ve toza dayanıklılık sertifikasına da sahip. Telefona gelen çağrıların kablosuz olarak doğrudan iletilebildiği bu hoparlör 16 saate kadar pil ömrüyle de dikkat çekiyor. Stereo modu seçeneğiyle hoparlör ekleme özelliği de sunan Sony XB12 243 gram ağırlığında. Bir diğer seçeneğimiz de yine JBL'in bu kez daha gelişmiş bir modeli Jbl Clip 3. IPX7 suya dayanıklılık sertifikasına sahip model su dökülmeleri ve yağmur gibi durumlardan etkilenmeden dış ortamlarda kullanılabiliyor. 3 saatte şarj olan 1000 mAh'lik piliyle ses seviyesine göre maksimum 10 saate kadar çalma süresi sunuyor. Dahili gürültü ve yankı önleme özelliği sayesinde tek bir tuş ile gayet net telefon görüşmelerine de olanak sağlıyor. Bluetooth 4.1 bağlantısı kullanan 210 gramlık model kutudan micro USB kablosu ve asma halkasıyla birlikte çıkıyor. Kompakt tasarımına rağmen gayet güçlü ses çıkışıyla dikkat çeken hoparlörü dahili klipsiyle çantanıza, kıyafetinize hatta kemerinize bile takarak yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Umarım bu hoparlörler içerisinde size hitap eden bir model vardır. Videoda bahsettiğim tüm ürünlerle ilgili detaylı bilgilere, daha detaylı bilgilere açıklamalara bıraktığım linkler üzerinden ulaşabilir ve dilediğiniz modeli yine bu linkler üzerinden satın alabilirsiniz. Merak ettiklerinizi, soru ve önerilerinizi yorum olarak yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.